Dolayısıyla rızık kazanma kaygısıyla başkalarının hakkına göz dikmeyin. Zaten Allah Teala sizin için de bir rızık takdir etmiştir, rızkınıza razı olun anlamındadır. Yani Allah verseydi ne olurdu? Herkese bol rızık verseydi. Yani yebsutur rizka limen yeşa değil de yebsutur rizka kullen nas deseydi. Bütün insanlara rızkı genişletseydi ne olurdu? Bunun cevabını Şura 27'den okuyoruz. وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ. Eğer Allah kullarının tamamının rızkını genişletseydi var ya, herkes geniş bir rızık sahibi olsaydı, ölçülü değil, herkesin haddinden fazla olsaydı, لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde azgınlaşırlardı. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet, rızkın genişlemesi, imkanların fazlalaşması Müslümanların takvasını arttırmıyor. Genel anlamda söylüyorum, hiç arttırmaz demiyorum. Genel anlamda bu böyledir. Genişlik, imkan genişliği daha çok azgınlığı arttırmaya, tetiklemeye yöneliktir. Takvayı yanına koyduğunuz kadar ve o oranda sizin başınızı döndürmez elbette. Ama takvayla birlikte olmadığı zaman sadece ve sadece zengin olma kaygısı taşıyan Müslümanlar, sadece köşe dönme kaygısı taşıyan Müslümanlar, daha çok Allah'ı razı etme değil bakın. Sadece köşeyi dönelim düşüncesinde olan, sözüm ona Müslümanların hepsi kaybetti. Hepsi kaybetti. Onları geriden toplayıp toplayıp getiriyoruz. Onun için Allah Teala herkese bol rızık vermez, verse yeryüzünde azgınlardan geçilmezdi.